Hadi gel beraber bir yemek yiyelim. Hı? Anneni de çağırırız. Konuşuruz biraz.
Önce ikimiz bir konuşalım mı baba?
Heh, geldi. Teşekkürler, sağ ol. Oh, karma karışık bir pizza olmuş.
Hayatımdan daha karışık olamaz.
Hadi. Hadi başlayalım. Bon appetito. Hadi elle yiyelim. Pizza elle yenir kızım.
Daha ne kadar saklayacaksınız baba? Bitti değil mi? Boşanıyorsunuz.
Şimdi mi konuşalım?
Evet, şimdi.
Tamam. Nereden öğrendin boşanma kararımızı?
Neden hala bana çocukmuşum gibi davranıyorsunuz? Annem de sen de. Nasıl öğrendiğimin ne önemi var?
Tabii ki var. İlk önce bizden duymalıydın. Nereden öğrendin?
Sonucu değiştirir miydi?
Hayır. Bak bir tanem. Bazı şeyleri insanın evladına anlatması çok kolay olmuyor. Biz de kendimizce doğru olanı yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden annen de gelsin demiştim. Birlikte açıklayalım diye.
Bana söz vermiştin baba. Asla ailemiz dağılmayacak dedin. Ne oldu şimdi, niye sözünden dönüyorsun? Neden baba?
Haklısın. Tutamadım sözümü. Hata yaptım belki. Söz verdim sana. Ama bak hayat o kadar basit değil bir tanem. Bazen insan sözünü tutamıyor. Olmuyor.
Biz annenle artık karı koca olamıyoruz. Birbirimizi anlamıyoruz, tahammül edemiyoruz. Üzüyoruz. Seni de üzüyoruz. Birbirimizi de üzüyoruz. Mutlu olamıyoruz. O yüzden bu kararı aldık.
Gülperi ile aranızda ne var baba? Hadi bir cevap ver. Aranızda ne var? Bir cevap bile veremiyorsun.
Otur bir tane. Gülperi ile aramızda zannettiğin gibi bir şey yok. Dostuz. Sadece dostuz.
Emin misin?
Eminim. Bak bir gün aramda Gülperi ile veya bir başkasıyla zannettiğin gibi bir şey olursa söz. Geleceğim sana anlatacağım. Tamam? Madem konu açıldı, anlatayım. Biz Gülperi ile çok eskiden tanışıyoruz. Senden belki bir iki yaş büyüktüm. Hani sen bana diyorsun ya, kalbin deli gibi atıyor baba diye. İşte benim de o zaman kalbim öyle atıyordu. Sonra kaybettik birbirimizi. Hayat. İşte tekrar karşılaştık. Avukata ihtiyacı varmış. Geldi buldu beni. Yardım istedi. Yardım ediyorum ona.
Ve annemle boşanmaya karar verdiniz. Ne tesadüf ya. Bu kadar mı denk getirdi sizi hayat?
Bak bir tanem. Bu durumun sebebi kimse değil. Annenle ben. 2 yıldır toparlayamıyoruz. Sen de görüyorsun. Ne kadar yansıtmamaya çalışsak da farkındasın. Çok uğraştım. Çok didindim her şey birbirine girmesin diye. Sen çok küçüksün, üzülme diye. Ama olmuyor bir tane. Yapamıyorum bebeğim. Yaşayamıyorum bu mutsuzlukla. Olmuyor.
İyi geceler.
Ben de geliyorum kızım.
Gelme baba.
Yanında olmak istiyorum.
Ben istemiyorum. Şimdi içeri gireceksin. Karşılıklı patlayacaksınız. Kavga, gürültü. Zaten yeteri kadar kötü bir gündü.
Artemis. Seni seviyorum bir tanem. Ne olursa olsun.
Kızım, sen babaannende kalmayacak mıydın bu akşam? Bir şey mi oldu yoksa?
Sarılsam sadece anne. Soru sormasan.
Oh, gel güzelim, gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Güzel kızım.